Mantrika kanalına hoş geldiniz. E, bu videoda bir e, akademisyene saldırı olayını eleştireceğiz ama şunu anlamamız gerekiyor. Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Dünya teknoloji çağında uğraşıyor ve Türkiye maalesef ki hala Türkiye'de bir başörtü olayı bitmedi ve başörtü sorunu bitmedi. Yani Kemalistleri ele alacağız bu videoda. Yani öncelikle bir konuyu önce ele alalım. Yani bu saldırı olayından başlayıp daha sonra Kemalistleri ele alacağız. Yani onları inceleyeceğiz. Bu ülkedeki Kemalistlerin yapısı, tipik yapı özellikleri, karakter yapı özellikleri, her şeyi ele alacağız. Geçenlerde e, İstanbul Nişantaşı ilçesinde bir olay oldu. E, saldırganın adı Eray Çakın. Yani bu saldıran kişi bir Kemalist bir kişi. Yani daha çok e, laik, demokrat bir kişi. Yani zengin elit sınıfı Kemalist, yani diğer adı da beyaz Türk. Yani bu kişi e, İstanbul Nişantaşı'ndaki Maçka Parkı'nda o, oturan İstanbul Teknik Üniversitesi mi, İstanbul Ticaret Üniversitesi tam hatırlamıyorum ama Neşe Nur Akkaya adlı bir akademisyenin başörtülü nedeniyle ona saldırıyor. Sizin burada ne işiniz var? Sizin burada olmamanız gerekiyor. Sizin Gazi Osman Paşa'na git, Gazi Osman Paşa'ya gitmeniz gerekiyor falan diye söylüyor. Yani siz buraya özgü değilsiniz, işte falan değilsiniz diye aşağılama, pet şişesiyle kafasına vurma olayı oluyor. Yani olaydan sonra bu kişi yakalanıyor, yani saldırgan olan bu Eray Çakın adlı kişi ve devlet tarafından e, kam- kin ve nefret gütmekten dolayı içeri tıkıyorlar, yani hapse giriyor. Bu gibi insanlara açıkçası şunu söylemek gerekiyor. Sizin bir beyniniz var ve bu beyninizi güncellemeniz gerekiyor. Yani güncellenmeyen beyinler, yani eski kalıplarla babadan anneden aşılanmış olan yalan bilgilerle böyle oluşturmuş bilgilerle olacak iş değil. Yani insanların yaşam tarzına karışmayacaksın, insanların inançlarına karışmayacaksın, insanların özgürlük alanlarını kısıtlayamazsın. Yani birçok alanda serbest bırakmak zorundasın. Yani siz bu kadar insanlara bizim istediğimiz gibi hareket edeceksiniz, bizim gibi olacaksınız ya olmazsınız işte bu şekilde sizi ya döveriz ya köşeye atarız ya ikinci sınıf vatandaş muamelesi gösteririz gibi bir tipli insanlar çıktı bu ülkede. Maalesef bunu her Kemalist yapmıyor. Bazı Kemalistler, yani bu genellikle zengin, elit, işte seküler, işte beyaz Türk, bu tip insanlar yapıyor. Bunlar nerede yaşıyor? Nişantaşı, Etiler, Kadıköy, işte Bakırköy vesaire bu tip semtlerde yaşayan tipler. Yani bu tiplerin olduğu yerlerde ne var? Lüks içinde aylık kazançları yirmi bin, otuz bin lira maaşları olanlar. Yani bu insanlar bu tür ortamlarda yaşayıp köşeye dönen insanlar. Yani sıradan asgari ücrete geçinen bir insanın bu alamayacağı şeyden belli olduğu için onları bile hor gören, aşağılayan, yani şu. Sizin aylık kazancınız benim için günlük peynir ekmek gibi. Yani üç bin liralık bir maaş onlar için bir peynir ekmek gibi. Diğer geri kalan, yani kendilerine aldığı kazançlar otuz bin yirmi bin lira maaş alıyor. Yani adam yurt dışına gidiyor, oraya gidiyor, geziyor, tozuyor, eğleniyor, araba çekiyor altına. Kızlar, arabalar, erkekler yakışıklı falan vesaire. İçki, bira, okey, o bu şu vesaire şeyler yapıyor. Yani Kemalist tiplerindeki zengin olan kısmı böyle. Sıradanı zaten belli zaten Atatürk'ü sever, ona şey yapar, ona tapınır ya da ona değer verir. İşte İslam inancı falan vardır vesaire vesaire. Bu saldırgan Eray Çakın hakkında bir konuşmasında bahsettiği bir olay var. Yani Gazi Osman Paşa'ya gidin diyor ya. Mesela şimdi Gazi Osman Paşa'dan bir görsel koyacağım. Bu adam Gazi Osman Paşa'yı neden aşağılıyor? Şu an gördüğünüz görselde binalar, işte Meydanlar, işte sokak araları, yani insanların yaşadığı semti gösteriyorum. Hani bu, bunu görüyorlar ki bu elit sınıfı diyor ki burası pis, işçi sınıfı kokuyor, işte bunlar üç bin liralık maaşla geçiniyor, işte bunlar başörtülü, türbanlı, cami, tarikatçı, şu cemaatçi vesaire diye aşağılıyorlar. Bu elitlerin kısmında bahsettiğim kısım. Yani insan buradaki gördüğün şey ön yargı hareket ederek böyle olamaz. Yani orada insanlar da var. Hani diğer insanlar var, Kemalistler de var, işte durumu olmayan Kemalistler de var, onlar da var, bunlar da var. Yani bu tür Kemalist demiyorum. Bunlar bir değişik insanlar yani. Bunlar tam Kemalist değil. Bunlar Kemalistliğin içerisinde bir iş çeviren insanlar. Yani birazdan ilgili bir video daha koyacağım ben size. O videoda bütün tipik özellikleri belli. Yani yapısal olarak hep bir baskı, baskı, işte bize uyacaksınız, bize benzeyeceksiniz, bize benzemezseniz ikinci sınıf vatandaş muamelesi göreceksiniz, sizi umursamayacağız, önemsemeyeceğiz, sizi hep dışlayacağız, sizi işe almayacağız, size şunu yapacağız, bunu yapacağız diyen tiplerle doldu bu ülke.
Pişkin pişkin güldü, ne yapmışım ki dedi. Oysaki yaptığı akıl alır gibi değildi. Yolda yürüyen iki genç kıza saldırmış.
Önceki saldırı on iki Kasım günü Beşiktaş'ta yaşanmıştı. Yine tesettürlü bir genç kız sokak ortasında saldırıya uğradı. Yaşananlar bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Bir kafede tamamıyla kahve içmeye gittik, hiçbir şeyden habersiz. Ve tam e, onun sözlü tacizine maruz kaldık. İşte Arabistan'a gidin, türbanları buraya nasıl alıyorsun?
Örtümüze laf attı. Sen niye laf atıyorsun dedikten sonra üstüme yürümeye başladı.
Neden yaptınız?
Onlar bana saldırdı.
İzmir'den geldim ama inanamazsınız. Ee, şaka gibi. Ee, İran'a mı geldim, Türkiye'ye mi geldim bilemiyorum. Ee, öyle bir ülke olarak geriye gidiyoruz ki umarım bir yerlerde o sarı kurdumuz e, bizim e, ülkemizi kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'e bir yerde rastlarız. Arkadaşlar her yer kapalı, her yer ya görevli kapalı, e, su satan kapalı, bilet kesen kapalı, herkes kapalı, herkes ya bir çarşafa girmeye de kalmışlar. Arkadaşlar şaka değil, İran'da değilim. Yani İzmir'den İstanbul'a geldim. Böyle bir şey yok. Şaka mı bu ya? Şaka mı? Yani ben e, sürekli ben çıkıp geliyorum ama bu, bu resmen kopmuş. Yani bayağı bir e, bu e, kara böcek diyorum ben onlara. Ninja diyorum onlara. Siyah ninja. Onlar e, bu ülkenin e, ahlaksızları, terbiyesizleri resmen e, X-ray'den geçiyorum kapalı, böyle çipsiz. Bak ah, buradan bir tanesi geçiyor bak. Aha, aha, bak bak. Bak bak bak. İşte nasıl bir ülkede yaşıyoruz biz ya? Ya bu... Neyse, sakin olmaya çalışıyorum. Ee, şimdi şehrime indim. Ee, sakin olmaya çalışıyorum. Ama ülke olarak o kadar geriye gidiyoruz ki, hızla geriye gidiyoruz ki inşallah bir yerde o sarı kurdumuz Mustafa Kemal Atatürk'e rastlarız ki ona anlatırız derdimizi. Nur içinde yatsın, kemikleri sızlıyordur şu an. Yazıklar olsun, nasıl bir ülkede yaşıyorum? Yok, ben bu ülkeden ben bu ülkeyi terk edeceğim. Yazıklar olsun.
Çirkin pislik.
Gördüğünüz gibi yani videoda hep ortak noktaları şu. Kemalistiz, Atatürkçüyüz, işte biz liberaliz, işte biz laikiz, demokratız, çağdaşız, aydınız, işte biz ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü istiyoruz, işte yaşam tarzımıza karışılmamasını istiyoruz, işte biz mini etek giyeriz, işte kolumuza dövme yaparız, ister içki içeriz, ister küfür ederiz, ister kahkaha atarız, ister insanları aşağılarız, insanları umursamayız, insanları inancından, siyasi görüşünden ikinci sınıf vatandaş muamelesi yaparız, kutuplaşma yaparız, onu bunu vesaire falan. Yani bunu hepsi yapmıyor, bir kısım yapıyor. Yani ben bunları biliyorum. Kimin hangi semtte yaşadığını, her semtin içerisinde hangi çürük yumurtanın olduğunu çok iyi biliyorum. Ama bu şu bilinmesi gerekiyor. İnsanlar bu ülkede parka da gidebilir, A V M'ye de gidebilir, sinemaya da gidebilir, tiyatroya da gidebilir, meydanlara da gidebilir, sokakta gezebilir. Yani kimse kimsenin ne giydiğine, ne inandığına, ne içtiğine, ne yediğine, ne evde konuştuğuna, ne dışarıda ne konuştuğuna karışmasın. Yani özgürlük dediğimiz şey bu. Ama Türkiye'de özgürlük diye bir şey yok. İki sorun var. Biri Kemalistlerin yaşam tarzlarına, inançlara karışması. Diğeri ise ifade ve düşünce özgürlüğün bu ülkede olmaması. Yani her yerde baskı var. Demokrat bir ülke deniyor ama sözde mi, özde mi belli değil. Ne olacağı belli değil ama ben birkaç tane daha size bir şey göstereceğim. Yani bu Eray Çakın adlı kişinin niye Gazi Osman Paşa'yı aşağıladığını söyleyeyim. Birincisi yaşadığı evleri söyleyeyim. Birincisi villa, rezidans, site evlerinde yaşayan tipler bunlar. Yani aylık kazanç otuz bin lira, yirmi bin liraya. Köşeyi dönüp parayı kaldır, ben bir beyaz Türk'üm, sen fakirsin, işçi sınıfısın, benim babam fabrikatör, sen sürünüyorsun, ben yaşıyorum. Sen üç bin liralık maaşla geçiniyorsun, ben on bin lira, yirmi bin lirayla her gün para harcıyorum. İçki, kulüpler, diskolar, Ferrari'ler, Porsche'ler, altımda lüks araç, üstümde bir çıplak kız, o o o. Yani sıkıntı olan nerede? Materyalist bir toplum, yani maddeye değer veren bir nesil. Size Atatürkçü ve muhafazakar kesim aile yapısını anlatacağım. Şimdi bir ilk olarak Atatürkçü aile yapısından bahsedeyim. Birincisi muhafazakar kesimden uzak durmalarını istiyorlar. İşte dinden uzak dursunlar, ateist olsunlar, deist olsunlar, işte içki içsinler, küfür etsinler, hakaret etsinler, aşağısına kahkaha atsınlar, işte özgüvenleri yüksek olsun, sanat, bilim, felsefeyle uğraşsınlar, işte şunda bunu yapsınlar, tiyatroya gitsinler, sinemaya gitsinler, oyuncu olsunlar, şarkı söylesinler, işte o değişik değişik hayatlarını yaşasınlar ama dinden uzak dursunlar. Cami, namaz, Kur'an, Allah, Muhammed, Musa'dan uzak dursunlar vesaire vesaire. Yani bu genellikle Kemalist yapıda var. Ama bunu hepsi yapmıyor, bir kısmı yapıyor. Muhafazakar kesime gelirsek ise muhafazakar aile yapısı da şöyle. Kemalistlerden uzak durun, onlar sizin için işinizi yapmaz. Onlar dinci değil, onlar İslam'la uğraşmıyorlar, dinle ilgilenmiyorlar. Alkolik, içki, ayyaş, işte ateist, Atatürk'e tapıyorlar vesaire falan filan. İşte onlar dinle ilgilenmiyorlar, cünüp geziyorlar, banyo yapmıyorlar, işte boy abdesti almıyorlar, işte vesaire. Onu yapmıyorlar, bunu yapmıyorlar, işte düşünce özgürlüğümüzü kısıtlıyor, işte yaşam tarzımıza karışıyorlar, başörtümüze karışıyorlar, namaza karışıyorlar, Kur'an'a karışıyorlar, tarikata, cemaate, ona buna karışıyorlar vesaire vesaire. Bunları da hepsi yapmıyor, bir kısmı söylüyor. Yani bu genelde cemaat ve tarikatlar tarafından söylenen bir kesim ama şu söylenmesi gerekiyor. Sosyal bir devlet, özgür bir devletin anlayışı ne olması gerekiyor? Yaşam tarzı, inançlar özgür olması gerekiyor. Yani devlet denen politikada din ve devlet işleri ayrıysa, laiklik devleti altında oturtulduysa İnsanlar özgür alanlarda serbest bırakılması gerekiyor. Yani Türkiye'de iki tip insan var. İşte bu iki tip insan birbirine her gün çatışıyor. Bu çatışan nesil de maalesef çocuklarını böyle eğitiyor. Onlardan uzak dur. Onlar sıkıntılı, onlar tehlikeli. Onlarla mesafeli ol. Onlarla sen ben ilişkisi kurma. Mesafeli konuş. Evet tamam bitti gitti gitti şu yok bitti. Yani kısacası mesafeli ilişki kurun diyor. Türkiye'de neden muhafazakar kesime saldırılıyor şunu söyleyeyim. Birincisi saldıran kişilerin genel yapısına bakırsak solcu, komünist, işte ateist olmaları, yani bir de dinden nefret etmeleri, İslam dininden nefret etmeleri, işte İslam çağ dışı, geri Arap dini, işte modernlikten uzak çağ dışı, işte başörtü çağ dışı, geri kalmış ilkel bir din vesaire diye söylüyorlar. Genellikle bu batılılaşma ya batıdan öğrendikleri eğitim ve üniversiteden aldıkları üniversite eğitimleri yapısıyla Türkiye'ye aşılanan piyonlar, kuklaların dönemlerinden olmuş artıklar vesaire. Şimdi o değil de anlatmak istediğim şey şu: sosyalistler ve komünistlerin bu ülkede saygı anlayışı kavramında değiller. Yani bu adamlar ya da kadınlar kimse insanın başörtüsüne, yaşam tarzına karışıp bu sorgulamıyor. Bu koyun, bu güdülmüş, bu felsefeden uzak, düşünceden uzak, işte felsefe düşünceden uzak olup Arapça şeyleri tekrarlayıp tekrarlayıp duran bir nesil olarak bakıyorlar. Yani bir şeyi öğreneceksen kendi ana dilinde öğren. Ona bir sıkıntı yok. Ama sen insanların bu cahil, bu geri kalmış, bu koyun, bu ikinci sınıf vatandaş, bu Arap, bu bilmem ne, bu Atatürkçü değil, bu laik değil, bu geri kafalı, bunu gönderin buradan dersen sen sınıf ayrımı da uygularsın. Sen bu ülkede ikinci sınıf vatandaşı uygularsın. Yaşam tarzına da karışırsın, özgürlük alanını da kısıtlarsın. Kendi felsefi düşünceni diğer insanlara zorla dayatırsın. Ve burada özgürlük olmaz ve Türkiye özgür bir ülke olmaz ve yabancı sermaye Türkiye'ye gelmez. Türkiye'deki tipik Atatürkçü karakter yapısını size göstereceğim. Şimdi ekranda gördüğünüz görselde bütün bunların tipik şey, özelliklerini yazdım. Yani bu özellikler genellikle her birinin yapısında var. Ve ben açıkçası sokakta Kemalist'in kimin ne olduğunu anlarım. Giyiniş tarzından, saç stilinden, kullandığı makyaj takımından, giydiği hareket tavırlarından, işte yaptığı hareketler, o düşünce yapısı falan. Yani beyin yapısını ben anlarım. Yani semtlere gitsem bile yani giydiği tişört, yaptığı sa- saç sakal stili, koluna yaptığı dövmeden, işte giydiği elbisesinden bilmem hepsi zaten belli oluyor. Ondan zaten muhafazakar kesimle Kemalist kesim ortadan ikiye yarsak yani bir şekilde anlarız. Yani o sıkıntı değil. Yani gördüğünüz görselde bütün tipik özellikleri bu ülkede bunlardan var. Ama bunların deisti var, ateisti var, Müslümanı var. İşte mezhepsel olanı var, işte içkisi, ayyaşı, küfürbazı var, işte saldırganı var, işte gevşek olanı var, işte yalakası var, işte akıllısı var, işte düşünce yapısı gelişmiş var. Yani karakter yapısı değişik insan. Ama genelde genelde Atatürk'ün arkasına sığınan bir nesil. Ama tabii Atatürk'ün istediği fikir ve düşünceleri maalesef altmış yılda uygulamayan bir devlet anlayışıyla İsmet İnönü'nün yıllarda bize dayattığı Amerikanlaşma politikaları yüzünden Marshall yardımıyla ülkenin batması ve çocukların felç olması vesaire vesaire şeyler. Yani siyasete girmek istemiyorum ama gerçekler acı ve ülkenin geçmişi çok acı. Gelişmeye değil daha çok sürünmek ve Amerika'dan para alıp I M F'den borç alıp ödeyen Batı'yı uzaktan onlar gelişiyor biz niye sürünüyoruz, bu ülkede yaşanmaz, bu ülkeyi terk edelim, Amerikan Avrupa vatandaşı olalım diye düşünce yapısını çeviren bir Gelecek kaygısı oluşturan siyasetçilerin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Maalesef gerçekler acı, insanlar geçmişleriyle yüzleşmeli. Size bir şey göstereceğim. Bir ülke var. Yani Kanada diye bir devlet var. Bu devlette insanlar özgür yaşayan bir toplumlar. Yani milleti olmadığı sürece ki yok ki başka ülkelerin ırklarıyla toplanmış bir ırk topluluğu olan bir ülke ve o ülkede de Kanada'da da İslam'a karşı şeyler yapılıyor ama genelde insanları koruma odaklı bir ülke. Yani özgür bir ülke yani. Milleti karışık olabilir ama özgür bir ülke. Ama Türkiye'de bu maalesef ki Kemalizm adı altında İslam karşıtı, Arap karşıtı, namaz karşıtı, şükretme karşıtı, çarşaf karşıtı bir algı oluşturuluyor. Yani ben size şimdi bir video göstereyim. Onun ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Why?
Um, well, look at how he's dressed.
So what? You know what?
So,
You can't stereotype and judge people by their clothes or their nationality or anything else.
well,
You know what I mean? What happened?
Batı'da ise bazı insanlar böyle işte işte insanlar yaşam tarzına karışmayın, insanlar kılık kıyafetine göre ön yargılı olmayın, insanlar çarşaf, şey çadır gibi giymiş yok şöyle içine altı pelerin gibi vesaire ne varsa diye bakıp şu İslamcı, şu Arap, şu Müslüman, şu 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 diye damgayı vurmayın. Yani ön yargılı olmayın. İnsan gibi yanaşın diyor. Türkiye'deki Kemalistlerin asıl istedikleri şey şu. Ekranda bir görsel koyacağım. Bu görselde yazılan birçoğunu yaptılar ve uyguladılar. altmış senede yetmiş senede istediklerini elde ettiler. Özellikle şu anki Y kuşağı, Z kuşağını medyayla manipüle ederek çok fazla etkiliyorlar. Yani sosyal medya olsun, YouTube, TikTok, Instagram vesaire burada içerikler paylaşarak insanları kendilerine çekmeye çalışıyorlar. Bunu başardılar. Üniversitelerde mesela bunu yapıyorlar. Eskiden üniversite sağ sol kavgasıydı. Şimdi artık üniversite sağ sol kavgası değil, daha çok Z kuşağının olduğu bir çocuksu ortamlar diyelim. Yani biraz böyle beyin var ama sorgulamayan beyinler, felsefeden uzak düşünmeyen topluluk, yani içki, küfür, ahlaksızlık yapan nesil topluluğu vesaire neyse. Bu beni ilgilendirmez. Herkesin kendi yaşam tarzı beni ilgilendirmez. Yani beni ilgilendiren şey şu. Kemalistlerin istedikleri o görseldekilerin birçoğunu yaptılar. Yani ekranda gördüğünüz o görseli yaptığı kadar yaptı ki asıl istedikleri şey şu: batılılaşalım ama inançsız bir ateist nesil yetiştirelim. Amaç bu. Kanalda önceden bir video yüklemiştim. Adı Beyaz Türklerle ilgili sermaye vergisi alınmaz diye bir video, video yapmıştım. Onun görselini koyayım ben size. Bu videoyu da izleyin. Bu ülkedeki Kemalistlerin niye bu kadar elit ve sürreal bir seküler olduklarını anlarsınız ne olduğunu. İşte cemiyet ailesi vesaire her tip gözükebiliyor yani. Ben o videoyu oraya koyayım. Yani size koyacağım diye de ekranı görsel koyayım. Aratıp bulabilirsiniz kanalımda. Orada bulabilirsiniz. Açıkçası videonun sonuna geldik. E, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, videoyu başka arkadaşınıza önermeyi unutmayın. E, bu kanal eleştiri kanalıdır, eğlenme kanalıdır. Yani burada amaç iyi ya da kötü yönleri eleştirmek, bir kişiye hedef almak değil, daha çok genelleme olarak bakmaktır. Başka videoda görüşmek üzere.